Her yıl daha fazla şey getirebiliyoruz. on sene önce buraya koyabildiğimiz çok bir motorumuz yoktu. Şimdi hem İHA motorumuz var, hem helikopter motorumuz var, hem uçak motorumuz var. Hepsi burada. Özellikle bunu bu e, İDEF'te bunu getirmek istedik. E, Türk havacılık tarihinin bir parçası bu. E, bunu inşallah motoru artık e, motorla işimiz tamamen bittiğinde diyelim. E, bunu e, TEİ'nin girişinde müze gibi bir yer yaptık. Oraya koyacağız. Motoru bilerek e, yoruyorsunuz yani. Canını okuyorsunuz tabiri caizse. Artık seri imalat aşamasındayız. E, işte fiyat pazarlıklarını falan hemen hemen bitirdik. Adetleri konuştuk. Yakında inşallah e, imza attığımız zaman e, Savunma Sanayi Başkanlığımız duyururuz. Böyle bir motoru e, geliştirmek on yıldan aşağı sürmez. Ama biz son on yılda burada gördüğünüz bütün motorları geliştirdik. Helikopteri, İHA'sı bu da dahil. Bunu da uçuşa hazır, hazırlıyoruz yani. Kaan'ın farkı işte bu izi bırakmadan süpersonik uçabilmek. Bu da işte beşinci nesil oluyor. Yeni nesil. Onu da ayrıca çalışıyoruz. P D yüz yetmiş serisi kendini ispatladı. Ee, hatta e, biliyorsunuz birkaç ay önce Aksungur'la e, kırk bin feet irtifaya çıkarak dünya rekoru da kırdı. E, rakiplerimiz de arkadan geliyor. Onlar yirmi beş bin feet irtifaları şimdi otuz bin feet'e upgrade ettiler. E, ama güzel bir şey. Rakiplerinizin sizi taklit ediyor olması gur, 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 gurur verici bir şey.
Vizyon katıyorsunuz diyelim.
Çoğu kişinin beklediğinden daha hızlı ilerliyoruz diyeyim.
Takvim beklenilenden erken mi olacak?
Ee, biz elimizden geleni yapıyoruz inşallah. Ee, yakın zamanda çalıştırma umuduyla diyorum. Bizim milli motorumuz ve onun özellikleri olmadan e, mevcut F yüz on motoruyla beşinci nesil uçak olamıyor ne yazık ki.
Evet, İDEF Fuarı'nda Türkiye'nin havacılık motorlarındaki lider şirketi T E I'nin standındayız. Yanımda da T E I Genel Müdürü Sayın Akşit var. Efendim öncelikle merhabalar. Çok yoğun standınız, inanılmaz bir ilgi var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz. Ee, her yıl daha iyi oluyor diyelim. Bu yıl İDEF'e de çok iyi başladık. Allah'a şükür. Tabii ki şu da var. Yani her yıl daha fazla şey getirebiliyoruz. on sene önce buraya koyabildiğimiz çok bir motorumuz yoktu. Şimdi hem İHA motorumuz var, hem helikopter motorumuz var, hem uçak motorumuz var. Hepsi burada.
Peki şu an burada görücüye çıkardığınız motorlardan çok kısa bahsedecek olursak, şu an önünde durduğumuz e, motordan anlatır mısınız?
Evet. Evet, şimdi bu motorun şöyle güzel bir özelliği var. Bu aslında özellikle bunu bu İDEF'te bunu getirmek istedik. Türk havacılık tarihinin bir parçası bu. Bunu inşallah motoru artık motorla işimiz tamamen bittiğinde diyelim. Bunu TEİ'nin girişinde müze gibi bir yer yaptık. Oraya koyacağız. Bu Türkiye'de geliştirilip tasarlanıp üretilmiş ilk gerçek anlamda bir jet motoru ve Türkiye'de insanlı uçuş yapmış ilk milli motorumuz. O Gökbey'in ilk uçuş videolarını görmüşsünüzdür. O uçuşu gerçekleştiren motorlarımızdan birisi. Gerçek motor. Üstünde ön tarafını biraz silmişlerdi. Ben farkına vardım. Öbür tarafları silmeyin dedim. Yağı pisi falan üstünde duruyor.
Şu an yani uç, e, uçtu ve bunu aldık.
Bu gerçek motor uçtu. Uçuştan sonra biz onu e, testlerine devam ettik. Yani aslında şunu göstermiş olduk. Uçuşla motorumuz helikopteri uçurabilecek yeterli güç seviyelerinde güç üretebiliyor. Orada bir sıkıntımız yok. Bundan sonraki soru, tamam uçuyor, yeterli gücü de veriyor ama e, ne kadar süre dayanıklılığı ne? Yani üç ay sonra arıza mı yapacak, beş ay sonra şunu mu yapacak? Tabii ki herkesin aklındaki soru bu. Bu sefer motoru aldık, uçuştan sonra dayanıklılık testlerine soktuk. Bunun için de e, burada da yazdık. E A S A'nın e, uluslararası bu sivil havacılık otoritelerinin belirlediği bazı özel testler var. Motoru bilerek e, yoruyorsunuz yani, canını okuyorsunuz tabiri caizse. E, E A S A e, C, C S E yedi yüz kırk testi bu motor için. E, bu testi e, yirmi beş kere tekrarladık. Hepsinde de başarıyla geçti. Hala çalışıyor. Ondan sonra da e, ne kadar güce çıkabiliriz diye e, motorda şey yaptık. E, bin yedi yüz kırk beygir seviyesine çıkmıştık. Daha da bin sekiz yüz beygirlere kadar zorladık bunu. E, ve bu seviyelerde motorumuz defalarca indi çıktı, indi çıktı. Ve hala da çalışıyor. E, hala da irtifa testidir, başka testtir, bir sürü testlere sokuyor.
Geliştirilmeye devam ediliyor, testlere devam ediliyor.
Artık e, yani motor e, pes edinceye kadar biz e, canını okuyoruz yani. Bunu kasıtlı olarak yapıyoruz. E, yıpransın şey olsun ki motorun ömür boyunca, uçuş ömrü boyunca maruz kalabileceği şeylerin hepsini görsün. Bir sürprizle karşılaşmayalım. Dayanıklılığını ispatlamış olalım diye.
En olumsuz durumda bile ne olacağını görelim.
Evet, yani aslında normalde e, Gökbey helikopterinde bin sekiz yüz beygiri falan görmesi muhtemel değil. Yani beklenmiyor da zaten. Ama motorumuz e, defalarca yüksek güç seviyelerine, istenilen güç seviyelerinin çok üstüne güç seviyeleri maruz bıraktık. Kasıtlı olarak yaptık. E, Allah'a şükür hala çalışıyor. <laughs>
Maşallah diyelim. Hocam ben e, standın diğer en çok ilgi gören motoru var.
Evet.
Bundan da biraz bahsedelim isterim. Bunu da bize anlatın isterim.
E, bu, bu motorumuz da e, uçak motorumuz. Şimdi helikopter motorunu konuştuk. Helikopter motorumuzda da e, şeyi bahsetmeyi unuttum. Artık seri imalat aşamasındayız. E, işte fiyat pazarlıklarını falan hemen hemen bitirdik. Adetleri konuştuk. Yakında inşallah e, imza attığımız zaman e, Savunma Sanayi Başkanlığımız duyurur. Yani o aşamada, yani seri imalat şu anda o aşamadayız. E, uçak motorumuz e, bu e, T F altı bin motorumuz burada gösterdiğimiz. E, bunu da geçen sene çalıştırmıştık. Videolarını internette gördünüz. Savunma Sanayi Başkanlığımız paylaştı. E, bu motorumuzu e, gittikçe e, uçuşa hazırlıyoruz. Daha olgun ve daha yüksek güç seviyelerinde zorluyoruz. E, şu an itibariyle de bu motorumuzu e, Kızıl Elma'nın İlk iki versiyonu, üçüncü versiyonunda başka bir motor kullandılar. Aynı yere sığıyor. Yaklaşık aynı ağırlıkta, aynı boyda, ebatta. Ama e, o ilk iki e, e, Kızıl Elma'da kullanılan motor biraz daha eski motoru.
Son versiyonunda kullanılan mı bu?
Yok, son versiyonda kullanılan daha yeni bir motor aldılar ama önceki motor.
Evet. Ya öncekinde pardon.
Onda da bütün şu anda aslında şu ana kadar gördüğünüz törenlerde uçan vesaire hepsi o motorla uçuyor. Tabii ki daha uçuşa hazırlıyoruz. Ee, özellikle platform tek motorlu olduğu için epey daha bir test yapacağız. Yani çift motorlu olursa biraz daha e, riskiniz azalıyor iki motorunuz olduğu için, ama tek motorlu olunca e, bütün riskleri teker teker hepsini test edip ondan sonra uçmak istiyorsunuz.
Hem ürünler hem de motorlar aslında çok rekor bir sürede e, kullanıma sunuluyor.
Çok şükür. Çok şükür. Yani şöyle söyleyelim. Normalde bu bir tam anlamıyla gerçek bir e, askeri uçak motoru. E, turbofan motor diyoruz. Military turbofan deniyor İngilizce. Askeri uçak motoru. E, böyle bir motoru e, geliştirmek on yıldan aşağı sürmez. Ama biz son on yılda burada gördüğünüz bütün motorları geliştirdik. Helikopteri, İHA'sı bu da dahil. Bunu da uçuşa hazır, hazırlıyoruz yani. Bir yandan da bunun e, süpersonik e, versiyonunu hazırlıyoruz. O da yan tarafta.
Evet, hemen ona da bakalım.
E, bu da e, T F altı bin motorunun bir üst versiyonu diyelim.
Nerede kullanılacak bu?
E, bu art yakıcılı e, on bin libre etkiye ulaşıyor. Bu yine Kızıl Elma. E, T F altı bin daha çok e, ses altı uçuşlar için uygun. Özellikle Anka üç için daha uygun. Ama bu e, süpersonik uçuşlar için. E, evet.
Hayalet uçuşlar için, o hayalet uçaklar için daha uygun oluyor.
Evet, hayalet uçaklar için T F altı bin çok daha uygun. E, infrared görünürlüğü daha az. E, ama art yakıcılı bir motorda art yakıcı ciddi güç farkı oluşturuyor ama arkadan da ciddi bir termal iz bırakıyorsunuz. Bu da şu andaki F on altılarda dahil bu şekilde uçuyor. Ama Kaan'ın farkı işte bu izi bırakmadan süpersonik uçabilmek. Bu da işte beşinci nesil oluyor. Yeni nesil. Onu da ayrıca çalışıyoruz. Ee, onunla daha biraz daha yolumuz var. Çünkü Kaan'ın motoru biliyorsunuz, e, örnek vereyim, işte Avrupa Birliği'nin ortak motoru Eurojet. Zannediyorum Eurofighter'larda da var. Ee, yani bu on yedi yılda geliştirilmiş motor. Yani e, biraz daha uzun sürecek ama onu da çok hızlı çalışıyoruz. E, bir üst sınıfta bir motor. Bu o, F on altılarda şu anda kullanılan e, F yüz on motorumuzla e, benzer teknolojiye sahip. Bir sonraki motoru da söyleyeceğim. P D yüz yetmiş serisini şu anda yurt dışına satıyoruz.
Hemen o zaman yandaki e, motora geçelim.
P D yüz yetmişe geçelim.
Evet.
P D yüz yetmiş serisi kendini ispatladı.
Hatta e, biliyorsunuz birkaç ay önce Aksungur'la e, kırk bin feet irtifaya çıkarak dünya rekoru da kırdı. Yani e, diyebilirsiniz de uçaklar kırk bin feet'in üstüne çıkıyor. Tabii jet motorları daha yüksek irtifada daha kolay çıkabiliyorlar pistonlu motorlara göre. Pistonlu motorların yüksek irtifada çalışması bile başlı başına ciddi bir problem. E, kırk bin feet'e çıkması şu ana kadar bildiğimiz en yüksek irtifa diyelim. otuz bin feet'in üstüne çıkmış e, pistonlu motor fazla yok.
Yok henüz.
Evet.
Ve ama bunu T E I üretti.
Yani tabii dünyada bu konuda öncülük ediyoruz.
Hı hı.
E, hatta biz e, P D yüz yetmişte kırk bin feet e, anons et, ettik. Yani bunu ilk çıkardığımızda söyledik. E, motorumuz kırk kırk beş bin feet seviyelerine kadar e, ulaşacak şekilde tasarlandı diye. E, rakiplerimiz de arkadan geliyor. Onlar yirmi beş bin feet irtifaları şimdi otuz bin feet'e upgrade ettiler. E, ama güzel bir şey. Rakiplerinizin sizi taklit ediyor olması gur, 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 gurur verici bir şey.
Vizyon katıyorsunuz diyelim.
E, biz tabii ki burada kalacak değiliz. Daha üstün, daha güzel motorlar çalışıyoruz. Rakiplerimiz de bizi izlesinler diyelim. <laughs>
Hemen arkamda da bir e, motor görüyorum.
Evet.
Bundan da çok kısa bahsedersek.
Ee, bu da e, aslında çok e, izleyicilerimizin çoğunun bilmediği, farkında olmadığı bizim ürettiğimiz motor. Yerli bir motor. Ee, ama milli demiyoruz. Yani tasarımı milli değil, lisanslı üretim. Ama biz üretiyoruz. Yani Eskişehir'de T E I tesislerinde biz üretiyoruz. E, seri üretimde şu ana kadar da yüze yakın motor ürettik, teslim ettik. Ordumuz da kullanıyor.
Hangi platformlara entegre?
Ee, e, yerli kara şahinlerde e, kullanılıyor.
Hı hı.
Daha çok Sikorsky helikopterlerinin yerli versiyonu.
Hı hı.
E, ve e, ordumuza ve teslim ettiğimiz motorlar şu anda kadar özellikle e, malumunuz ne yazık ki yaz, yaz, yaz sezonunda çok ciddi yangın e, problemi oluyor biliyorsunuz. Hava daha sıcak, daha kuru olduğu için.
Evet.
E, bu motorlarımız her yaz binlerce sorti yapıyorlar. E, ama bizi arayan soran yok. E, bu güzel bir şey, yani hiç problemsiz çalışıyorlar demek istiyorum. Problem olsa zaten direkt arardı müşterimiz.
Evet.
E, ordumuzdan, kullanıcılardan herhangi bir hiçbir şeyimiz yok. Normal bakımları yapılıyor, uçuyor. Allah
Hocam ben son olarak e, Kaan'ın motoruyla ilgili bilgi almak isterim sizden. Şu anda T E I ne durumda?
Kaan'ın motorunda şu anda tasarım ciddi bir olgunluğa ulaştı. E, artık imalat aşamaları konuşuluyor diyelim. E, tabii ki daha yolumuz var. E, ama e, yani nasıl söyleyeyim, e, çoğu kişinin beklediğinden daha hızlı ilerliyoruz diyeyim.
Takvim beklenilenden erken mi olacak?
E, biz elimizden geleni yapıyoruz inşallah. E, yakın zamanda çalıştırma umuduyla diyorum.
Bizim T E I'ye, TUSAŞ'a zaten güvenimiz e, sonsuz. İnanılmaz rekor bir sürede e, uçağımız e, verildi Türk halkına. Ee, İnşallah motor da yine böyle rekor bir sürede inanıyoruz ki Kaan'ımıza entegre edilecek.
Biz şöyle söyleyeyim, Türkiye ve Türkiye'nin ihtiyacı olan motorlar konusunda İHA motorları zaten artık e, uluslararası seviyeye geldi. Helikopter motoru artık seri imalat aşamasında, siparişleri konuşuyoruz. Bir tek uçak motoru serisi kalmıştı biliyorsunuz. Onu da e, gerçek anlamda military bir e, turbofan, askeri bir turbofan motoru yapabileceğimizi geçen sene T F altı bini çalıştırarak gösterdik. E, bir tek Kaan'ın motoru, o teknolojisi var. Dünyadaki en üst beşinci nesil seviye, bir tek onu çalıştırmaya uğraşıyoruz. E, bu ben şey diyorum, artık motor işinde son düzlükteyiz.
Ki Kaan'ı beşinci nesil seviyesine taşıyacak olan şey motor olacak.
Evet, evet, evet. Tabii ki. Yani Kaan uçağı bizim milli motorumuz ve onun özellikleri olmadan e, mevcut F yüz on motoruyla beşinci nesil uçak olamıyor ne yazık ki. Çünkü art yakıcı çalıştırdığı zaman e, infraredde rahatlıkla gözü, gözükebiliyor ki görünmezlik beşinci nesil uçaklarda önemli bir özellik.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.